Sevgili dostlar, bugün yemeğin başkenti Hatay'dan dünyanın merkezi Çorum'a uzanan, lezzetiyle kendine hayran bırakan o yerdeyiz. Karşınızda Hatay Ocakbaşı. Bu eşsiz lezzetlerin nasıl yapıldığına hep birlikte ustalarımızla yakından bakalım.
Arkadaşlar, şimdi ustamızla birlikte nasıl hazırlandığını bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Lezzetimizin sırrı nedir?
Lezzetimizin sırrı iş aşkı. Birincisi, işe sadakatimiz çok, temizlik çok, kaliteli ürün çok.
Arkadaşlar, şimdi tadıma geçtik. Ortaya bize meze getirdiler. Patlıcan mezesi, biber ezmesi, humus, soğan salatası ve kırmızı lahana, közlenmiş biber ve kebabımız. Şimdi tadıma geçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten şahane bir lezzet. Hepinizin gelip bu lezzetleri tatmanızı tavsiye ediyorum. Hepinizi bekliyoruz. Arkadaşlar, kebabımızın tadına baktık. Eşsiz lezzetle tanıştık. Şimdi sıradaki eşsiz lezzetimiz künefe. Hadi onu da deneyelim.
Sevgili dostlar, şimdi künefemizin nasıl uzatıldığını, nasıl eşsiz bir şekilde piştiğini size göstermek istiyorum.
Arkadaşlar, şimdi künefemizin tadımına geçtik. Hep birlikte tadalım. Üstüne sütümüzü de içiyoruz. Gerçekten muazzam bir lezzet. Hepinizin gelip tatmasını tavsiye ediyorum.
Yemeğimizi yedik ve sıra temizlemeye geldi. Mehmet ustamızın yaptığı ıslak mendille ellerimizi temizliyoruz. Uzunluğuna bir bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Evet arkadaşlar, bugün hoşgörüsüyle, ilgisiyle, samimiyetiyle bizi ağırlayan Oya ablamıza teşekkürlerimizi sunuyor. Mikrofonu ona bırakıyorum. Sevgili takipçilerimiz, bugün dünyanın merkezi Çorum'dan sizi Hatay'a götüren, lezzetleriyle harikalar yaratan o yeri bıraktık. Bugün bize bu fırsatı sağlayan Mehmet ustamıza teşekkürlerimizi sunuyor. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.